Sörlo. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu Sörlo. Bacadan kovsam öbür yerden geliyor. Sürekli bu çam küçük e, alacak olduğu için kapıdan atıyoruz onu, buradan çıkıyor. Oğlum. Sörlo. Sörlo. Durmaysın kapıda. Heh. Sen kapıda niye durmaysın ya? Aslan parçası ya. İşi olacak seni. Sörlo. Sörlo. Hani öbür gidiler? Heh. Sen torpilli misin ya? Sen torpilli misin? Söyle. Söyle nazlandı. Söyle ya bir şekilde bir şekilde aha, aha da nazlandı oğlum. Aha, aha da nazlandı işte gördüğünüz gibi. Söyle camdan içeri girmeyi başardı. Böyle bir şekilde eve girmeyi başarmış. Bir şekilde eve girmeyi başarmış. Söyle. Çocuklarım çok aç değil. Daha önce evde olmadığım için çok açtılar. Oğlum. Tatliskom yemeğini yiyor. Ne tatlisko? Tatlış. Tatlış. Şu tatlış. Bak bu yine tatlısım ya. Tatlış. Tatlış yandı buluyor. Tatlış. Tatlış. Oğlum. Tatlış. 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 Ben tatlış yapma oğlum. Oğlum. Karnları aç olmadığı için oğlum hepsi sakin. Tatlısım burada. Oğlum. Öbür kedicik yok burada. Herhalde çok doyduğu için kedicik yok. Söyle. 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 Yine hava güzel. Mis gibi hava var şu anda. Az sonra herhalde yağmur yağabilir. Oğlum oturdu. Annem benimle otursun diyene. Ben de azıcık oturayım oğlumla. Tamam oğlum. Azıcık oturalım, tamam mı oğlum? Oğlum. Poyraz. Oğlum. Poyraz. Oğlum. Oğlum.
Gel tatlış gel. Gel. Tatlış. Tatlış. Bu çok tatlı vallahi. O yüzden tatlış taktık adına. O. Yapmayın çocuklar. Çocuklar kavga etmeyin. Siz kardeşsiniz çocuğum. Ya oğlum.